Luna Park ve tematik parklar altı Temmuz itibarıyla temizlik, maske ve mesafe şartıyla açılacaktır. Bu nedenle bir uyarı vazifesi, kamusal bir sorumluluğumuz gereği Makine Mühendisleri Odası olarak uyarı vazifemiz gereği birkaç noktaya değinmek istiyorum. Türk Tabipler Birliği ve uzman hekimlerin özellikle belirttiği gibi e, buralarda maske, mesafe ve hijyene özellikle dikkat etmek lazımdır. Kalabalık yerler daha az kalabalık yerlerden, açık alanlar kapalı alanlardan, yüksek gürültülü yerler yüksek sesle bizim de konuşmamıza sebep olacağı için daha sessiz alanlardan daha çok risk taşımaktadır. Daha önceki açıklamalarımızda da belirttiğimiz gibi hiçbir mekan, kapalı mekan pandemi şartları düşünülerek tasarlanmamış ve buna uygun ekipmanla donatılmamıştır. Bu nedenle buralara giderken çok dikkatli olmak zorundayız. Maske, mesafe ve hijyene daha fazla dikkat etmek zorundayız. <clears throat> Ayrıca çocuklarımızın o cana yakınlığı, mesafeyi korumayla ilgili sıkıntılar olabileceğinden bu konuya çocukların mesafeyi koruması noktasına da çok dikkat etmeli ve gözümüzün önünden ayırmamalıyız çocuklarımızı böyle alanlarda. Teknik konulara gelecek olursak da bu açıklamadan önce, bu açılmadan önce muhakkak sezon öncesi açılıştan önce bu tesisler, ekipmanlar muhakkak bakım ve onarımdan geçirmeli. Sezon öncesi test çalışmaları yap- yapılmalı. İşletme testleri muhakkak tamamlanmış olmalıdır. Ayrıca buraların üçüncü bir göz eliyle kamu anlayışına sahip bir ekip tarafından periyodik muayeneleri ve kontrolleri yapılmalıdır. İşletme personeli muhakkak pandemi şartlarında çalışma konusunda bilgilendirilmeli ve buna uygun koruyucu ekipmanları muhakkak temin edilmeli ve süreç içerisinde muhakkak bu şartları yerine getirdikleri, bu şartlara pandemi koşullarında e, çalışma şartlarına uydukları muhakkak e, belli e, aralıklarla kontrol edilmelidir. Bu konuda odamız, Makine Mühendisleri Odası olarak yurt satında yayılmış geniş örgütü ve yetişmiş teknik personeliyle her türlü desteğe ve verilecek bir göreve hazırdır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.